Dostlar merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Hileli Survivor'ımıza devam etmekteyiz. Ee, en son e, bu evi yapmıştım. Ee, video dışında yaptım. Artık güzel oldu bence. Kızılkrt ismine yakışır bir ev oldu. Dışarıyı göstereyim. Ha önce önce gemiye gittim, şunları buldum. O geçen bölümdeki gemiye. Ay çiçekleri, ne haber? Ee, havuç yiyelim. Buraya bir tüccar geldi işte. Bu ne, ne kadar pahalıymış. Ben seni görmedim, sen beni görmedin. Ee, başka ne var? Bu kadar. Bir etrafa bakalım. Ne var ne yok. Oyunun sesleri size gelmiyor ama ben duyabiliyorum. Yo, domuz eti yerim ya. Kılıç alayım önce bir e, give item'dan. En ta, böyle en çatlı men çatlı. Ki güzel et alabilelim, değil mi? Bir telefonu iki dakika geri bırakayım. Heh. Şimdi aldım elime. Piu. Aa, büyü, alevler büyüsü basmadım. Pişmiş olarak gelir etler. Çok mantıklı. Niye fırında uğraşacağım ki? Yanma boyutunu açtım. Ve şimdi boom. Pişmiş domuz eti. Nam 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 nam. Güzel güzel. Şimdi aa, inekler. Öldür bir. Öldür iki. Bir şu tarafları da. Aa, bir inek daha. Pam. Hmm, arka taraflara hiç gitmemiştim. Koyun. Geber. Sesim şu an size nasıl geliyor hiçbir fikrim yok. Evet. Şuradan ah. Biraz ayağım kırılmış olabilir. At buldum. Öl bineceğim. Benim olmazsa öldüreceğim.
Tek attık lan. Allah. <laughs> Garip. Ha, şimdi bir eğer veya zırhı alalım. Neredeler? Neredeler? Burada yok. Yok. Burada yok sanırım. Burada kitaplar ne işe yarıyor birazdan bakarız. Burada da yok. Başka burada da yok. E nerede bu? Burada da yok. Görürdüm olsaydı. E nerede bu at zırhı mazırı? Hmm. Yok. Heh, arayalım. At, elmas at zırhı aldım. Koruma büyüsü bassam. Şimdi daha iyi mi olacak? Koruyacak mı atı yani? Bir deneyelim. Deneyelim dediğim basalım. Hmm. Eğer miydi diğerinin adı kayış? Ee, burada vardır ya. Bu ne? Kurutulmuş varek ne ya? Ben bir adal izleyeyim, belki öğrenirim neymiş. Bir şey yok başka. Burada. Aha gördüm. Gördüm. R ile değil Y ile yazılıyormuş. Nasıl açacağım şimdi bunu? Hah, envanteri açınca oluyormuş. Şimdi büyülüyü giydik. Eğer nerede? Hah, tamam envanterime geldi. Evet, tahta. Puhu, at mı oldu? Zıpla, zıpla. Zıpla, zıpla. Daha çok zıpla. Suya girmeyelim de şimdi. Suya girince attan düşüyoruz otomatikman. Bir daha da binemeyiz. Şimdi envanteri bir düzenledim. Tavukçuklar. At kardeş sen beni burada bekle. Tavuk eti. Nyam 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 nyam. Alırız. Başka ne yapabilirim? Bir yukarı gitmiş. İki dakikada at. Nasıl gitti acaba? Gidebilir. Aa, ölecek. Sıfır hasar, güzel. Koyuncuklar. Ben geldim. Sizi atımın üzerindeyken öldüreceğim. Bir. İki. İkisi de gitti. Şimdi yürüyoruz. Bidi bop bop bidi bop bop.
Şimdi bu çitlere bağlayacağım da atı. Önce iyi halat mıydı neydi onu almam lazım. Kayış diye yazılıyor. Yok. Buralarda biraz halı, halı mı? Halı ne alaka? Hmm, nam nam nam. Nerede, nerede, nerede? Give item'ı fazla kullanmadım aslında. İlk defa bu seride kullandım sayılır. Bu kadar fazla. O da zaten şeyimiz. Bu arada e, niye Netherite zırh falan olmuyorsun derseniz, dersen çünkü ben sana tek kişiyiz resmen. Şu short videomu izleyen arkadaş. Şimdi ben e, bir kural koydum kendi kendime. Netherite zırh da alamam. Elmas zırh alamam. Kılıcı falan alabilirim. Tabii kendimi savunmak için falan kullanabilirim sadece. Başka ne için kullanacağım ki zaten. Bir ee, işte onun için tek. Kulaklığım düştü de affedersiniz şimdi. Seni bağla. Şuraya bak. Aa, ne kadar gerçekçi halat. Güzelmiş. Şimdi evimize gidiyoruz. Açtım. Kapadım. Yattım. Gözlerimi kapattım. Ve uyandım. Good morning. Wow. Tamam. Şimdi yerler nasıl olmuş bu arada, güzel bence. Ben şurada da lav falan bıraktım. Çöp niyetine. Buraya bir tane tüccar geldi demiştim zaten. Şimdi bulamalara dalacağım. Eğer yüzüme bakarsan dalmam. Götünü çeviriyor. Terbiyesizler size. Uy, sahibe bak. Lamasını öldürdüm, geliyor bana bakıyor. Ya ne biçim sahipsin? Ee, şimdi bir tane ne alacaktım ben? Bir aşağıda falan eşya falan var mı, onlara bakalım. Aşağı, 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 aşağı. Zırh şeyler, roketler. Birkaç yumurta var. Tohum ya da bilmiyorum ne olduklar. Burada garip garip ruh kamp ateşi mi? Mavi kamp ateşi mi var? Yine kulaklık düştü. Affedersiniz. Kulaklık işte.
Hmm, nem nem nem. Hmm, birkaç tane daha şey alalım. Hmm, yapı bloğu ne işe yarıyordu? Sanırım e, kum mesela falan koyduğumuzda şey, yapboz bloğu mu? Yapboz bloğu, bir de ruh ateşi. Ruh kamp ateşi mavi. Ben birazdan şu, buraya bir, bu kırılmıyor zaten. Ben birazdan buraya bir e, kamp yeri yaparım. Güzel olur. Buraya mı yapsam? Buraya da yapmayacağım. Bura, aha buraya güzel. Buraya güzel. Şurayı da düzeltirim ileride. Güzel güzel. Şimdi bu burada kalsın. Bu bu ne? İp mi bu? Ben de çalıştırma mekanizması deyince ne sandım ya. Daha bilmediğim bir sürü blok var Minecraft'ta benim. En ama en son öğrendiğim blok ise yapboz bloğu. Evet. Ama bir işe yaramıyor zaten. Ya da ben bilmiyorum ne işe yaradı. Kamera mamera var da resim çek diyorsun, resim göstermiyor sana, ben anlamadım. Acaba galerimde mi kayıtlı? Ben videodan sonra bir bakayım. Bu yapı boşluğu bloğunu deneyelim. Bakın şimdi buraya koyduk ya. Ee, üzerine şey, aman premium gitsin, çok da umurumdaydı. Ee, kumu koyacağım ve ya orada duracak. Durmadı. Niye durmadı? Bir yerde koyalım. Yine durmadı. Yoksa evet ya, bu sadece sıvıları engelliyor yani. Cennet portalı falan yapmak için. O kadar sevinmiştim. Lanet olsun sana Mike. Şimdi bunları bir lava atayım. Bir serinleyeyim. Görüşürüz. Buradan atmak zor ya. Envanterden atacağım. Ya da direkt buradan atayım. Hiç fark etmez. Hı, tamam. Kılıcım. Kılıcıma yağma basarsam daha fazla et gelmez mi? Çok mantıklı. Şimdi gidiyorum. Şuradaki koyunu... Aa, yavrusu var yanında. Bunu öldürmeyeceğim.
Kurt olabiliriz ama koyunları insaflıyızdır kardeş. Yavru koyunlar anneleriyle yaşayacak. Şimdi iki arkadaşı, birincisi gitti. Bakın daha fazla et. E beş tane et ver şimdi. Ben beş yağma beş yaptım. beş tane et verdim. Nam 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 nam. Güzel. Ben niye acıkmıyorum? Ha, hatırladım. Barışçılı almıştım. O yüzden. Şimdi kolu çok kolaydan kolaya alalım. Güzel oldu, güzel. Şimdi yürü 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 yürü. iki kilometre falan yürüyeceğiz. Fıtı fıtı. Videoda lag olabilir, ben fazla. Ee, Bismillah. Arkadaşlar ne oldu lan? Arkadaşlar yardım edin. <laughs> Bu hangi Minecraft efsanesi? <laughs> Tövbe. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu az önce? Allah Allah. Arkadaşlar ne oldu şimdi? Ben anlayamadım pek. Ne oldu? Korkmaya başlıyorum ha. Bir yerdeki blokların nasıl? Bismillah. Toprağın olmuş. Bu ne biçim bug? Ya da bug mı? Buradan aşağı atladım. Suyun rengi, yosunların rengi aynı. Sadece çimenlerin ve taşların mı değişti acaba? Ağaca bak, hac işaretine dönmüş mübarek. İnekler falan. Bir tane kaplumbağa var. Domuzun da rengi aynı. İleride de böyle. Yuh. Neyse ben yavaş yavaş videoyu kap- Bu ne? Burada iki portal mı varmış? Hemen teleport için hileden bir şey vardı. Komut kısmında. A D D teleport portal olsun isim. Tamam. Ben buraya sonra gelirim. Ee, bu bölümde ne oldu böyle? <laughs> Bilmiyorum. Biri açıklayabilirse açıklasın lütfen. Cihazım da hani iyi bir cihazım var. Şimdi bakın sol üstten e, karakterime de bakabilirsiniz. Size yumruk atıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Serinin devamı gelecektir. Ee, bay bay.